Enes Batur'un attığını atsanıza. O kadar siklemedim ki unuttum amına koyayım ne yazdığını ya. Atsanıza oğlum, çok geçmiş olsun vallahi Enes Batur. Acil şifalar diliyorum ya o çocuğa. Büyük psikoz geçiriyor. Mustang falan demiş abi. Mustang'im yok ki amına koyayım. Benim, bende şey var ya. Bende Dodge var oğlum. Enes. Kamil misin lan? Enes Batur açıkla abi, ne saçmalamış bu adam. Abi ben anlamadım ki ne saçmalamış sen. Oğlum ama Yu-Gi-Oh kartları ilgimi çekti ha. Benim de Yu-Gi-Oh kartlarım var lan Enes. Gel kapışak amına koyayım. Shining Sarcophagus Overlord. üç izlenen bir çağrı ve Mustang'li ananın amı suyu kaçtı gözüme wtcN. Bu herhalde bu pıt pıt yapıyorum. Ananın amı kaçtı gözüme. Oradan bir şey. Enes Batur Party Series After Found the Secret. Secret. Baban ne iş yapıyor? Yahudi or Mason Merve Işıtmak. Seslendirmen babanı sikeyim filme gitmeden güven. Abi ben şunu bekliyorum. Testo, Tay Testo Taylan Enes Batur ev ziyareti. Bu gelsin artık. Testo Enes Batur ev ziyareti artık zamanı geldi arkadaşlar. Heh. Aynen öyle kardeşim. Bunun zamanı geldi aga. üç izlenen bir çağrı ne abi? üç izlenen bir çağrı ve Mustang'li. Allah, acaba kartlarda mı bir şey arayacağız lan? Oğlum bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor lan? Yardım mı talep ediyor acaba? Çaktırmadan. Ha kanka. Bir dakika dur bakayım. O kartın adı neydi? Shining Sarcophagus. Shining Sarcophagus Yu-Gi-Oh. Kartı bir inceleyelim kanka. Bu böyle olmaz amına koyayım. Çocuk ne ayak ya? Cold Chest of Light. Shining Sarcophagus Lord ama. Shining Sarcophagus Lord. Lord. Lord muydu? Overlord. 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 Bu. Bu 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 bu. Tren mekanlarında gezen piç futbolcu, elimi öyle sıkarsan bütün... Bu ne amına? Ha, hep bunu mu kullanıyor bu çocuk? Ya oğlum, oğlum bu, bunu yazdım gene Enes Batur tweetleri çıkıyor. Ne oluyor ya? Yana kaydır. Allah Allah. Oğlum böyle bir kart yok. Beyler. Abi çöz bu işi. Drama sayfaları bekliyor hadi. Allah Allah. Shining Sarcophagus diye bir şey var, tamam mı? Bu da chest. Arkadaşlar dur, biberi dur, bırak şimdi dur. Bekle abi. Shining Sarcophagus'tan gidelim o zaman. Şimdi bu chest spell kartı, bu kart. Cannot be destroyed by monster effects. Canavarların efektleri tarafından e, yok edilemezmiş. You can only use each of the following effects of Shining Sarcophagus once per turn. Sadece e, bir kere kullanılabiliyormuş bir turn'de. During your main phase you can advance geç. If you open special summons monster from the expect during the damage step, you can discard one star. Uh, then target one of the monsters, send it to G'ye. Allah Allah, Allah Allah.
Üstad, bu cümle çok muhteşem oldu ya. Evet. Vallahi çok muhteşem.
Olay mıdır?
Şimdi adam Specials, adam şimdi karşımda Graveyard mı G'ye? Ha, Graveyard, okey, tamam anladım. Şimdi adam karşımda bana özel bir canavar yollarsa, canavar kartı yollarsa ben bu kartı ben bu kartı spell kartı olarak counterlarsam
Ya sen bir tanesi. Çok iyi. Peki arayış ne burada?
adamın canavarını mezara yolluyorum kanka. Şimdi demek ki Enes Batur, acaba Enes Batur, bir dakika.
Şu an anladım. Virtüözün zihni şu an anladım.
Abi anladım şu an, gerçekten anladım.
Virtüözün zihni durumu anladım.
Enes Batur bir saldırı altında. Enes Batur saldırı altında olduğu için bize bir mesaj yollamaya çalışıyor arkadaşlar. Bu mesaj dikkate almamız gereken bir mesaj.
Allah Allah.
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum.
Allah Allah.
Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Victor.
Graveyard'dan çağırırsa o kartı bu spell counterlıyor.
Ya sen bir tanesi. Çok iyi.
Siz aşağıda çalışıyorsunuz.
Peki arayış ne burada?
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
Oğlum mezardan birini mi çıkarmaya çalışıyor Enes Batur?
Uyuyamıyorum.
Devam eden spell diyor bir de. Allah Allah, Allah Allah, ne oluyor ya?
Aynen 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 abi, aynen aynen abi, aynen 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 aynen.
Abi peki bu kim? Bu kim? Bu Dark Magician'ın şey kartı. Oğlum ben geçen Dark Magician kartım var dedim acaba. Sanki mezardan çıkmış bir Dark Magician gibi ya bu. Undertaker mis? Bu kafayı durduramıyorum şu an.
Siz aşağıda çalışıyorsunuz. Ben diyor bu kafayı durduramıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
A I mı bu? A I ile yapmış bunu. Mezarcı. Yani Dark Magician'ın mezardan çıkmış hali. E kartın da zaten Shining Sarcophagus'un olayı mezardan çıkartıyor bir tane monster'ı galiba. Graveyard'dan. Mesaj, mesaj çok açık.
Kadir, şu an yayına gidiyor sesim.
Kitlesi... Dur bir dur dur.
Bir daha ağzından bir küfür duyarsam, o şerefsizler gibi olursan seni bu takımdan bırak kovmayı, eve kadar döve döve seni götürürüm.
Mesajı bulduk abi, bulduk. Mesaj çok açık. Kitlesi olan iki aklı başında yayıncı influencer'a. Berkcan Güven, wtcN. Orkun Işıtmak'ın babasının mason olduğunu ve mister Beast'in tehlikeli olduğunu söylüyor. Aç artık gözlerini.
Ya ne anlatacağım be abla, gözünü seveyim be abi.
Aa.
Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Oğlum bunu çok iyi ayıktın lan. Gerçek bir Yu-Gi-Oh kartı değil. Fan, fan yapımı bir kart. Teması ışık ve ölüm. Mezar, büyücü lordu gibi mistik karanlık öğeleri birleştiriyor. Muhtemelen güçlü bir boss canavar gibi tasarlanmış. Beyler ben gerilmeye başladım ya. Oğlum bu Enes Batur kafayı takmış olmasın lan bana şarkısını koltuğuma dinlettim diye. İçinde kalmış, ukde kalmıştır. Şimdi parası da var amına koyayım. Her şeyi yapar ha.
Ne oluyor lan? Oğlum büyü müyü işlerinden ben korkarım ha. Sikerim, Yu-Gi-Oh kartıyla büyü mü yapılıyor lan? Bende de var amına koyayım. Sosyal alkolik teşekkür ederim yüz kick için. Emniyet amirim.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bir iddia emniyet amirim bak.
Öyle şey biz de deriniz.
Tehdit altındayım.
Öyle şey yapma yani bizi.
X Last Light. Ha siktir, Yu-Gi-Oh mu ilk çizgi filmim? Ya abi bu da neyin? Beni burada tehdit ediliyorum ya.
Oy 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 vay benim başım, vay benim yaralı başım.
Eğer al diyor ki kısacası gördüğünüz kart bir oyun kartı olsa da kurgusal arka plan açısından taşıdığı ana mesaj önemli anıları ve mirası unutma ama onlara takılıp kalma. Geçmişin gücüyle geleceğe doğru ilerle. Ha siktir, güzel bir şey mi söylemiş lan Enes Batur bana aslında? Anının amı suyu kaçtı gözüme wtcN derken. Ha siktir.
Ya sen bir tanesin. Çok iyi. Peki arayış ne burada?
Story'deki şarkıya baksana. Neoni Dark Side. Neoni Dark Side. Neoni Dark Side. Anının amı suyu kaçtı derken senin pıt pıt klibine gönderme yapıyor bu herif. Nasıl la, ciddi misin oğlum? Amına koyayım, çözdün ya miti. Kardeşim çok geçmiş olsun. En yakın zamanda şifa bulman dileğiyle seviliyorsun. Artık üzülmeye başladım. Kalk toparlan. Bırakma kendini. Yapma bak, böyle şeyler söyleme. Bak çocuklar korkuyor. Ama Yu-Gi-Oh kartından gitmeni hoş buldum. Ben de Yu-Gi-Oh sever biri olarak istersen senle bir deck yapıp kap- kapışabiliriz. Decklerimizle kapışabiliriz. Ee, seni Yu-Gi-Oh'ta sikeceğimi düşünüyorum. Yani seni yeneceğimi düşünüyorum. Öyle şey, kusura bakma şeyim. Çok biraz küfürbazım bu aralar. Hiç seninle ters düşmek istemem. Ee, senin story'yi kaldırmış bu arada abi. Harbi mi diyorsun lan? Oğlum Enes Batur seviyor lan beni. Biz barıştık oğlum zaten Enes'le. Berkcan'ın babasına niye sövmüş? Harbiden lan. Aa bugün beni Berkcan aramıştı lan. Dur bir Berkcan'ı arayayım bakayım ya. Uyuyordum amına koyayım. Korktu herhalde araya beni, dur dur. Dur dur bir altını sıçırtayım onu amına koyayım.
Kankacım, uyuyordum. Yayındayım şimdi de Enes Batur olayını çözmeye çalışıyorduk. O yüzden aradım seni. Aç şu telefonu. Sikmeyeyim. Allah Allah ya. Yani Hovarda Berkcan Güven. Enes'in dediği Berkcan Güven değil ki filme gitmeden önce kanalının sahibinin babası. Ama Berkcan olmasa Berkcan beni aramaz. Bugün ondan aradı muhtemelen. Anlık Enes Batur diyebilir miyiz? Bakayım.
On num
<laughs>
Abi on numara mal. Abi on numara.
Filme gitmeden öncenin babası cidden cidden ses, seslendirmen ama. Ha, o zaman olmayabilir bak Berkcan'a. Herhalde psikoz geçiriyor. Son storylerde psikoz nedir bilir misiniz tarzı bir şey yazıyordu. Yani muhtemelen de niye bununla ilgili bir yardım almıyor onu anlamadım. Ya arkadaşları falan niye engel olmuyor? Gidip mesela YouTube kanalını niye kapattı abi bu adam? Beleş para geliyordu amına koyayım. Kripto çöküşünden yüz seksen milyon kaldıran elemanı gördün mü? Ee, şey mi? otuz dakika önce şey yapan mı? İşlem açan mı? Uğurcan ne alaka şimdi amına koyayım ya? Geldim pat diye bambaşka bir konu yarattın şu an. Biliyorum biliyorum onu. Bunu oynamadık mı? Akrabalar yüzünden kapatmış. Nasıl yani ya? Akrabalar yüzünden YouTube kanalını mı kapatmış? Donate ekrana çıkıyor evet.
Eski sevgili olayından takıntıları başladı. O zaman kafayı sıyırdı bence. O muhabbetlere gir- gir- girmek istemem ya. Abi doğru, Enes Batur'un da sıkıntı iş. Oğlum Enes Batur yoksa kriptodan mı battı lan çöküşte? Ay pardon. Bunu biliyorum, gördüm. Oynarız. Abi sana niye sallamış? Yayına yeni geldim. Kısa bir özet geçer misin? Nasıl bir reaksiyon alacaksın? Dostum Efe'cim hoş geldin. Bu konuda düşünüyorduk biz de. Şu an meclisi kurduk. Ee, nasıl bir reaksiyon alacağımızı düşünüyorduk. Ee, tedirginiz, endişeliyiz bu konuda. Ee, kara büyü olduğunu düşünüyoruz ama Yu-Gi-Oh'la alakasını çözmeye çalıştık. Maalesef Yu-Gi-Oh'la alak- alakasını bulamadık. Ee, atmış olduğu resimdeki kart Yu-Gi-Oh kartı ama ve lakin Dark Magician'ın gerçekte olmayan bir kartı. O yüzden bir hafif Yusuf Yusuf olduk. A I ile yapmış muhtemelen. Dark Magician'ın böyle bir karanlık tarafı sanki mezardan kalkmış da gelmiş böyle bir kart yapmış. Normalde o spell kartı ama canavar kartı olarak göstermiş. Vallahi çözemedik. Ee, ama Enes Batur'a acil şifalar diledik. En önemlisi bu bence. Yani e, bu konuda herhangi bir e, aksiyon, eylem almayı planlamıyorum. Canı sağ olsun Enes'in. Ee, biz onu seviyoruz. Ee, Enes Batur, yerim onu katır kutur. Canımın içi ya. İnsanlara bazı şeyler ağır gelir ve başka bir şey umrunda olmaz. Normal bence. Çok takmamak gerek. Üstüne konuşmaya bile gerek yok. Mantıksız hareket ettiği bir dönem işte. Aynen, bence de çok şey yapmaya gerek yok ya. Makarasındayız biz işin zaten. Ee, Enes de bu arada makara yapıyor olabilir. Hani sikerler, herkes şu an beni deli görüyor zaten. İyicene deliye vurmuş olabilir. Şu an mesela yayını izleyip <laughs> lan Ferit'i nasıl korkuttum ama falan yapıyor olabilir yani. Ama gerçekten gram sikimde olmadı. Neden olmadı? Ee, zaten kötü bir dönem geçiriyor belli. Ee, önemli olan onun sağlığına kavuşması. Hiç gerçekten böyle bir şey yaşamasını da istemem. Ee, zaten yazdığı şeylerin de bir anlamı yok. Anlayamadım da zaten. Ben bunu uyurken bugün öğle uykusu siesta yapıyordum. Aysu beni böyle uyandırıp Enes Batur sana sallamış falan yaptı böyle. Ha tamam amına koyayım deyip uyumaya devam ettim yani. <laughs> Uyandığımda baktım kankaya, anlamadım falan yani. Gerçekten öyle bir şeymiş. Uykumu bölmeye değmezmiş yani. Abi storyleri çok saçma. Hayvan ve film postları falan da var. Sadece sövme falan değil yani. Ya orada sövmüyor zaten. Benim o ananın amını sürüyorum gözüme pıt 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 o yüzden kırmızı dediğim videoya şey yapıyor. İnsanları öyle tan insanlar wtcN deyince tanımaz diye herhalde ananın am suyunu wtcN diye tanıtmaya çalışıyor herhalde. O düşünceli kardeşim ya. Eyvallah Enes'im. WtcN yazsa dava açardın abi. Vallahi hiç açmazdım ya Zeynep.
Vallahi açmazdım ya. Ya şu an meczuba bağlamış zaten. Niye dava açayım abi? Sövedebilir bu arada bana yani. Ama ben de ona söverim o zaman. Beraber sövüşürüz yani. Ben se- severim sövüşmeyi. Ben gamer adam, toksik gamer'ım lan ben. Akarım lan sövmekte. Ama o da dava açmayacak. Öyle anlaşırsak beraber birbirimize yardıralım amına koyayım.
Olay Jahrein meselesi. Biliyorsunuz Jahrein zaten internette hackerlar tarafından paylaşılmış olan
Oğlum A I video mu lan bu?
bilgilerini videoda sansürsüz gösterdiğimiz için yedi yirmi dört bana küfrediyor. Çağan defalarca uyarmamıza rağmen videoyu sansürlemeyi unuttu ve bu yüzden Jahrein sürekli bana küfrediyor. Çağan sayesinde bu videoyu izleyip bir kere daha küfredecek.
Gerçek mi bu?
Buyur Jahrein, söz sende.
Maltaş, sen dünyanın en mal insanısın. Lütfen bana dava aç.
Aa!
Ben sana acıdığım için K V K K davasını açmıyorum. Acıyorum çünkü acınası bir ezik ucubesin sen.
Oo!
Tamam mı?
Oo!
Sen ezik bir ucubesin. Bekliyorum ama bana hakaret davasını açtığın anda K V K K'yı senin suratına yapıştıracağım amına koyayım.
Of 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 of.
Bekliyorum. O zamana kadar sana sövme free amına koyayım. Amına kodumun gerizekalı salağı seni.
Of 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 of.
Salak ya abi, data leaklenmiş diye video yapıyor, benim datamı yayınlıyor. Ya delirirsin. Oğlum ne kadar salak olabilir?
<laughs> Öyle bir şey mi yaptı amına koyayım? Kanka bu çok iyiydi. <laughs> Patlattı beni amına koyayım. Oksitledi kanka bütün sövüşleri. Yok ki öyle bir sövüş. <laughs> Peki abi bir insan çocukluğunu yaşamadan çok büyük paralar kazanması, şan şöhret yaşaması çok mu etkiliyor sence insanı? Yani o insandan insana göre, göre değişir. Yaşadıklarına göre vesaire cart curt. Erenim ne yaptı ya?
Ha kanka.
Ha kanka.
Ha kanka. Abi ne yapıyorsun?
Dava da açamıyor diye yardırıyor Jagom. Niye dava açamıyor?